Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketimizin açılması için. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp evinizde güzel bir yerde saklayın ve daha sonra yirmi yirmi beş gün içinde evinizin bereketinin açıldığını fark edeceksinizdir. Ama özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem gereksiz baş ağrılarından kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Kağıdı hazırlamak için önce telefonunuza ekran görüntüsü alın, daha sonra bilgisayar çıktısı alın ve bu şekilde uygulayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım.